Arkadaşlar Alanya Kalesi teleferikle çıkıyoruz bugün. Şöyle size buradan denizi de göstermek istedim. Alanya'nın güzel ve geniş plajı. Biraz zorlanıyor galiba çıkarken. Çok dik ondan olabilir belki. Burası Alanya Kalesi.
Çok güzel ya. Çok güzel. İyi ki de binmişiz aşkım.
Keşke gelmeseydin.
Çok güzel. Alanya.
Baba lütfen öyle şey sarsılıyor.
Oh, sessizlik oldu yukarı çıkınca.